Köfteler, bugün League of Legends'a benim herhalde yapmayacaklar dediğim, umut ettiğim bir etkinliği getirdiler. Arkadaşlar iki bin yirmi Galaksiler etkinliği T F T için ayrı, LoL için ayrı bir kart olarak gelmiş. Şimdi burada e, öncelikle Galaksiler iki bin yirmi kartı paketi var. Bunu almanız gerekmiyor. Bunun farkı şundan, onu söyleyeyim. E, Malphite şampiyonunu ve kostümünü veriyor. Sonsuz Karanlık Malphite kostümü. Şimdi bunu hem bunu aldıktan sonra bin R P'yi alabiliyorsunuz veya işte şampiyon yoksa ekleniyor şampiyonun R P fiyatı kadar. Hem de şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu ıı, paket zaten genelde değmiyor. Yani bence e, Malphite'ın Sonsuz Karanlık kostümünü çok istiyorsanız bir miktar indirimi oluyor ama çok da bir indirim yok. Yani gelecekte zaten R P olarak da indirime gireceği için hani uzun vadeli hesap kasıyorsanız bir sıkıntı yok. Burada Galaksiler iki bin yirmi Lux çerçeve seti diyor. Burada Kozmik Karanlık Lux kostümü falan bir set yapmışlar. Bu T F T'de Lux'a gördüğümüz e, kostüm arkadaşlar. Bunun normal hem kozmiği hem de karanlık olanı falan böyle değişik versiyonlar var. Ayrıca e, kartla birlikte de dört tane küre gelecek. Biz o kartı da açacağız. Benim tahminim T F T kartına sahipseniz ve bunu alırsanız yine T F T oynayarak sembol de kasabileceksiniz. Zaten açınca anlayacağız onu. Hani bir T F T galibiyeti şu kadar e, sembol getiriyor falan muhabbeti olacaktır. Burada tıkladığınız zaman görüyorsunuz mesela görevleri tamamlayabilirsin. Bu bir iki etkinliktir böyle, yani günlük görev yok, haftalık görev var. Haftalıkta iki yüz sembol alıyoruz. Bu güzel bir değişiklik olmuştu. Ee, aynı zamanda işte içinde iki yüz sembol çıkıyor. Ee, yine aynı zamanda yirmi beş prestij puanı kazanabiliyoruz. Bir tane minik efsane küresi kutucuğu bir anda çıkıyor. Ayrıca daha sonra da e, tekrar kazanabiliyorsunuz görevlerin içinden de. İki cevher de kazanıyorsunuz, bir küre kazanıyorsunuz. E, ifade mifade onlar birazcık işin e, makyajı diyelim. Benim gözüme çarpan yedi yüz elli turuncu öz onun dışında. Onun yani çok bir olay yok. Sembol kasacaksınız. Sembolden hangi kostüm var merak ediyorum. Ona bakacağız şimdi. Ben şimdi yine bin altı yüz elli R P'mi fişekleyeceğim. Burada gidecek. Dediğim gibi bu etkinlik kartlarının fiyatı genelde iyi oluyor ama Eğer T F T'den sembol kazanma koymamışlarsa bende T F T kartı da var. Bozuşuruz. Vallahi diyorum Rito'ya. Yani ben bunu beklemiyordum ayrıca. Yani mesela iki bin R P'ye bir tane yapsaydın. Şimdi bak hem T F T kartını alırsan o da bin üç yüz falan civarı. Neredeyse üç bin R P harcamış oluyoruz. Aynı etkinlik ya. Bunu bari bir combo paket yapsaydım. Ben öyle bir şey görmedim. Varsa mağazada hani bilmiyorum. Ee, iki kartı bakın bu T F T Galaksiler kartı olanın alabileceği bir paket gözükmüyor burada. Hani almadan da bakayım dedim ama ek içerik falan buralarda var mı acaba? Ganimette mi oluyor genelde? Bir bakalım ona da. Yalan olmasın. Ganimette galiba, bir bakalım da. Yani üç bin R P'lik etkinlik mi olur? Tek bir etkinlik üç bin R P, harbiden öyle. Yazık. Beni üzdü Rito burada. Ama e, dediğim gibi bu değer olarak çok iyi. Yani LoL'e para yatırılacaksa etkinlik kartına yatırılacak. Geri kalanı biraz yalan dolan. E, bayağı bir minik efsane falan da geliyor çünkü. Hadi bakalım gitti. bin altı yüz elli kartımız gitti. Yeni şey geldi. Burada kaderini seç diyor. Bunun ne olduğuna bir bakacağım. Hırs vazife diyor. Ya hırsı seçerim ben. Bakmayacağım, vazgeçtim. Türkler zaten hırs seçer arkadaşlar. Siz hırsa yapıştırın. Köfteler hırsa yapıştırsın. Hadi bakalım. Söylüyorum. Ne fark var bilmiyorum. Sonra bana kızmayın yalnız. Etkinliği tam araştırmadım. Ama genelde çok böyle e, aman aman bir fark olmuyor. Biraz görev geldi işte. Şimdi gideceğiz e, kutu açma merasimi. Bayağıdır da kutu açmıyoruz. Siz de merak etmişsinizdir. Bu kutular ne oldu? Abi kutu yok mu? Bu e, ilk defa bu senenin galiba ilk etkinliği olacak. Kutuları açacağız. Yalnız çok güzelmiş. Bunun hemen bir görselini alıyorum. Videonun sayfası olarak bunu yapacağım. Çok güzelmiş ya. Kutuyu açmaya kıyamadım. Hadi bir tane açalım. Zümrüt Tarik. Hmm. Çok uyduruk bir küre. Bu arada küreyi de okumadık. Bak bayağıdır e, açmadığımdan ne çıkabiliyormuş? Rastgele bir kostüm kristali çıkması garanti. Ayrıca galaksiler tutacak çantası, cevher veya kalıcı ihtişamlı kostüm çıkabilir. Ayrıca diyor ki cevher ve kalıcı ihtişamlı kostüm çıkma ihtimali de bir buçuk ile çarpılır. Bakalım çıkacak mı kalıcı ihtişamlı? Sonsuz karanlık Morde. T F T'de oynamayı seviyorum Morde'yi. Bu kostümüyle oynanıyor. Kıyamet Ateşi Brand. Bu yani bayağı kötü bir kostüm. Yani fiyat olarak diyelim. Kutup Harekatçısı Gragas. Yani ben bu kurelerden kure çok e, bir beğeni almadım açık söyleyeyim. Bakalım sembolle ne gelecek? Sembol kostümü Malphite'inmiş arkadaşlar. Prestij serisi.
Yani ben mekasını seviyorum. Bunu açmayabilirim. Çünkü birkaç tane de şey almak istiyorum. Bu etkinlikte prestij puanına yönelebilirim. Hem çok da güzel bir simge de veriyor bakın burada. Ee, iki bin iki yüz prestij puanı toplayıp bundan alabilirim. Aynı zamanda arkadaşlar mesela e, bu küreler çok iyi gelmedi ama küreler iyi olmuş olsaydı iki bin tane ile bayağı ciddi küre açılıyor bakın. Yani hani bunları illa almak istemiyorsanız bu ikisini bence küre açmakta çok ya anormal değil. Kozmik simgesi çok güzelmiş. Bunu ben yapıştırıyorum. Yani gerçekten çok güzel bir simge. Hemen yapıştırıyorum. Zaten iki yüz hediye etmişti. Yapıştırdım. Bunu da kalıcı olarak aç. Hemen buraya ekliyorum arkadaşlar. Çok güzel. Yani gerçekten hani bunu falan geçtim. Bu acayip güzel geldi. İnanılmaz hoşuma gitti. Onun dışında ne var görebileceğim? Hmm, gizemli ifade. Gizemli ifadeyi birisi şey soruyordu. İfadeleri fullersem kalıcı ifadeler bir sürü turuncu öz veriyor diye sormuştu. Bana çok mantıklı gelmişti ama sorun şu ki oyunda çok sayıda ifade var. Yani o arkadaş iki yüz tane falan olur diyordu. kırka bölmüştü iki yüzü işte falan. Yani kırkla çarpmıştı. Ee, o kadar değil. Yani iki yüzün üstünde ifade var. Yani bunu yapmak için çok ciddi sembol biriktirip harcamanız gerekiyor. Ve garantisi olduğunu ben düşünmüyorum. Yani ona hiç girişmeyin. Ama güzel bir fikirdi. Böyle fikirleri yorumlarda görmek istiyorum. Turuncu öz kasmak için. Şimdi bazı arkadaşlar bu nasıl video lan millet delirmiş falan diyebilir. Arkadaşlar bu koleksiyon yapanlar için e, gerekli bir bilgiydi. Sizi çok takmasanız olur. Şimdi açacak başka bir şey kalmadı. Beni kesmedi bu. Bakalım nasıl küreler varmış. Almayacağım muhtemelen ama altı bin iki yüz elli R P'ye ne veriyormuş? Tutçek çantası. Onu da inceleyelim. Ee, güzel, bu eski tutçek çantalarına benziyor arkadaşlar. Galaksiler diye yenilemişler. Hani festival tutçek vardı, minik kuş çantası vardı. Onda da böyle her seviyeden bir tane kostüm var. Hani kötü bir çanta değil ama altı bin iki yüz elli R P'nin fiyatı ciddi anlamda yüksek ülkemizde. Hani değer mi derseniz, yani ne kadar zengin olduğunuza bağlı. Bana göre fiyatına değen tek içerik bu kart ve T F T'nin kartı. T F T'nin kartı da T F T oynuyorsanız acayip değerli bu arada. Onu soranlar var. Kartı alır almaz gelmiyor arkadaşlar. Böyle buradan al demeniz gerekiyor. Ben özellikle bu minişleri al demedim. Video çekeceğim. Toplam böyle bayağı bir on on iki miniş açtığım bir video olacak. O video için takip etmeyi unutmayın. Ee, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Sonunda bin aboneyi de geçtik kanal olarak. Bu ilk kutu açılımıydı. Kendinize dikkat edin.
Ee, hijyen kurallarına uyuyorsunuz biliyorsunuz. Bulunduğumuz şartlar çok trajik şu anda. Kendinize dikkat edin. Yeni etkinlikle ilgili de detayları inceleyeceğim ben ama hırs seçtim. Siz de beni yalnız bırakmayın diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.